Arkadaşlarından siber zorbalığa uğrayan biri oldu mu hiç?
Okulumuz dahilinde olmuştu galiba. Bununla ilgili bilgileri farklı sayfalarda paylaşmışlardı. İşte isim olsun, görüntü olsun. Hani bu konuda okul harekete geçti. Hani avukatlara falan verildi bu durum. Hani kişi için de çok kötü bir durum. Kendini içine kapatacak, ne bileyim belki şehir değiştirmek zorunda kalacak bu yüzden. Çok kötü durumlar gerçekten.
Evet, siber zorbalar her yerde. WhatsApp'ta, Instagram'da, TikTok'ta, online oyunlarda. Peki ya sen hiç siber zorbalığa uğradın mı? Belki hiç başına gelmedi ya da geldi ama farkına varmadın. Bu videoda yakınlarında internet zorbası olup olmadığını anlayabilmen için zorbaların 5 ortak özelliğini anlatacağız. 1. Bol bol küfrederler. Hepimiz bazen ağzımızı bozarız, kabul. Ama siber zorbalar küfrü arada sırada ya da bir duruma tepki vermek için değil, karşındakini ezmek için kullanır. Bir süre sonra karşındakini rahatsız ederler. 2. Kafayı birine takıp devamlı onunla dalga geçerler. Bu durum dostça bir şakalaşma değildir. Baştan altını çizelim. Karşısındakini üzer ve sinirlendirir. Çünkü siber zorbanın amacı aslında o kişiyi ezmektir. Böyle şey kankalığa sığmaz. Tek kişinin güldüğüne de şaka denmez. 3. Sana danışmadan seninle ilgili içerikleri paylaşır. Eğer bir arkadaşın senden izin almadan konuşmalarınızın ekran görüntüsünü paylaşıyorsa ya da senin fotoğraflarını yayınlıyorsa o da bir siber zorba demektir. 4. Kendisini eleştirenlerle devamlı uğraşır. Biri ona düzgün davranmasını mı söyledi? Anında küfrü basar. Bir eleştiri mi duydu? O eleştiri yapanı dışlar. Burnundan kıl aldırmaz, kimselerin eleştirisini de takmaz. 5. Şantaj yaparlar. İşte geldik en beter özelliğe. Belki o kişi zamanında güvendiğin, sırlarını paylaştığın biriydi. Belki ona başkasıyla paylaşmaz diye düşünüp fotoğraf yolladın. O ise seni ona yolladığın şeyleri başkalarıyla paylaşmakla tehdit etti. Bu durumda öncelikle sakin ol. Yalnız olmadığını hatırla. Konuşmaların ekran görüntüsünü al ve şantajcının profil resminin gözükmesine dikkat et. Böylece elinde kanıtın olacak.
Ailenle, rehber öğretmeninle konuş, onlara derdini anlat. Her şeyin bir çözümü vardır. İnternet aleminin siber zorbaları varsa senin de sevenlerin var. Dijitaminin de var. Kendini o zorbalardan koru, senden değerlisi yok. Unutma.